Tekno Safari'den herkese merhaba. Bugün sizler için iOS on dördün öne çıkan özelliklerini derledik. Kimi hayatımızı çok kolaylaştıracak, kimi de kullanım arttıracak bu özelliklere biraz daha yakından bakalım istiyoruz. Etkinlikte tüm detaylarıyla tanıtılan iOS on dört, W W D C sonrası teknoloji basınının gündemine oturan yeniliklerden biri oldu. Zaten uzun süredir yeni işletim sistemi sürümü hakkında pek çok söylenti yayılıyordu. Bu durum iOS on dört ile ilgili beklentinin de ciddi anlamda yükselmesine sebep olmuştu. Hatırlayacağınız üzere Android'de olan ancak iOS on dörde gecikmeli olarak gelen bazı özellikleri de başka bir videoda sizler için derlemiştik. Şuraya tıklayarak videoya ulaşabilirsiniz. Bugün de ilk kez gördüğümüz özellikler yanında iPhone'larınızda değişimini önemli ölçüde fark edebileceğiniz iOS on dört özelliklerini sizler için listeledik. Hadi başlayalım. Mesajlar uygulaması iOS on dört ile birlikte yeni özellikler kazanacak. Uygulamaya mesaj sabitleme, grup konuşmalarında belli bir mesaja cevap verme, mention gönderme ve grup fotoğrafları özellikleri eklenecek. Veri güvenliği de Apple'ın iOS on dört gündeminin ilk sıralarında yer alıyor gibi görünüyor. iOS on dört kullanıcılara gizlilik ve güvenlik konusunda daha fazla esneklik sunacak. Kullanıcılar belli bir uygulamayla spesifik bir veriyi paylaşmak isteyip istemediğini kendisi tercih edebilecek. Ayrıca Safari'ye eklenen yeni bir özellik sayesinde herhangi bir kullanıcı şifresi başka bir yerde kullanıldığında bu durum bildirim olarak kullanıcıya iletilecek. Listemizde öne çıkan bir diğer özellik ise Apple anahtar özelliği oldu. iOS on dört ile birlikte kullanıcılar artık iPhone'larını dijital bir otomobil anahtarı gibi kullanabilecek. Özellik yakın alan iletişimi adı verilen bir teknolojiyle çalışacak ve iOS on üç için de kullanıma sokulacak. Şu an için sadece B M W'nin belli bir modeliyle çalışan özellik kullanıcıların araba anahtarlarını arkadaşları ve aileleriyle paylaşabilmesine ya da geçici olarak iptal edebilmesine de olanak sağlayacak. Bununla birlikte ev uygulaması yeni otomatik önerilerle akıllı ev kontrolünü bir adım ileri taşıyacak. Uyarlanabilir ışık özelliği HomeKit entegrasyonu olan ışıkların renk sıcaklığını gün boyunca otomatik olarak ayarlayacak. Aygıt içi yüz tanıma özelliği ise görüntülü kapı zilleri ve kameraların arkadaşları ve aileyi tanıyabilmesini mümkün kılacak. Bu noktada gizlilik ve güvenlik de unutulmuş değil, ev uygulaması ve HomeKit akıllı ev sistemleriyle ilgili tüm verileri uçtan uca şifreliyor olacak. Bu zamana kadar kullanıldığında tüm ekranı kaplayan Siri, iOS on dörtte artık daha küçük bir boyutta karşımıza çıkacak. Siri sadece alt kısımda görünmeye başlayacak. iOS on dörtte gelecek en önemli yeniliklerden biri de arama bildirimi özelliğinde oldu. Bu zamana kadar tüm ekranı kaplayan çağrılar artık arama bildirimi olarak yalnızca ekranın üst kısmında görünmeye başlayacak. Böylece kullanıcılar arama geldiğinde işlerini bölmek zorunda kalmayacak. Yeni işletim sistemiyle kullanıcı beğenisine sunulacak bir diğer özellik ise Picture in Picture modu olacak. Bu özellik sayesinde ana ekrana dönseniz bile oynattığınız video veya görüntülü aramanız ana ekran üzerinden oynamaya devam edebilecek ve ana ekranda çoklu bir aktif uygulama dizilimi mümkün hale gelecek. Diğer yandan iOS on dörtte Apple'ın çeviri hizmetleri üzerine de fazlasıyla eğildiği görülüyor. Şirket yeni işletim sistemi sürümünde Apple Translate uygulamasını kullanıcı beğenisine sunacak. Uygulama başlangıçta yalnızca on bir dilde çeviri desteği sağlayacak. Türkçe ise henüz dil listesinde yok.
Bul uygulaması yeni Bul Ağı aksesuar programıyla üçüncü taraf ürünleri ve aksesuarları da destekleyecek. Böylece kullanıcılar Apple aygıtlarına ek olarak kaybolan diğer önemli eşyalarını da Bul uygulamasını kullanarak bulabilecek. Sağlık uygulaması ise uykuyu daha iyi yönetmek ve kulak sağlığını etkileyebilecek ses düzeylerini daha iyi anlamak için bazı yeni özelliklerle donatılacak. Uygulama acil S O S, tıbbi kimlik, E K G ve düşme algılama gibi özellikleri yönetmek için bir sağlık kontrol listesi barındıracak. Bizim için iOS on dördün öne çıkan özellikleri bunlardı. Apple'ın yeni işletim sistemini Eylül ayında kullanıcı beğenisine sunmayı planladığını da hatırlatalım. Yeni sürüm birinci nesil S E ve iPhone altı S de dahil sonraki tüm telefonlarda kullanılabiliyor olacak. iOS on dört getirdiği yeniliklerle pek çok kullanıcıyı mutlu edecek gibi görünüyor. Umarız beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve öne çıkan özelliklerle ilgili yorumlarınızı aşağıda bizimle paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.